Sağ olasın oğlum.
Uğur.
Ben de şimdi ben de herkese merhaba diyeyim. Ee, böyle bir benim de girişim olsun. Burada şimdi kazma gibi girmemiş olayım.
İyi gir hadi.
Girdim işte.
Hadi hadi peki.
Girmiş oldum. Girmiş bulundum.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Merhaba mı dedim, bu kadar mı abi?
Ya merhaba. Ya Lester arama beni, gözünü seveyim ya.
Gelmeyin gelmeyin, üstünüz üstünüz ıslanmasın, gelmeyin! Geri zekalı.
Ne?
Lan arabam.
<laughs>
Oha! Ne? Ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptım?
Samet abi. Arabama ne yaptın?
Samet'in böyle evi var mı arkadaşlar? Görüyorsunuz Samet'in.
Ne oldu, ben bir şey yapmadım. Ana! Davut beni niye öldürüyor?
Lan.
Hadi Berhay'a suçum daha ne?
Samet abi arabama ne yaptın arabama?
Beni öldürürsün anlarım da. Berhay'a suçum daha ne?
Ben ne yaptım ya? Allah Allah.
Abi niye bizi öldürüyorsunuz?
Hadi hadi abi gelin binelim şu şey.
Özür dilerim abi. Şuradan gelin, bir dakika polisten kaçayım bir yıldız.
Abi araca bak ya.
Abi bir yıldız geliyorum. Bir yıldız bekleyin, geliyorum bekleyin.
Abi aracıma bak.
Abi siz nerede neredesiniz haritada?
Menderes abi. S- sahilde sahilde sahile gel abi.
Oo.
İmha edeyim mi arabayı?
Oğlum zaten imha oldu. Patlatsan bir şey fark etmez.
Oo Samet abi. <laughs> Lan hepsi bana bakıyor.
Biri bana sıkıyor ya, bir saniye, biri bana sıkıyor ya. Kim bana sıkıyor?
Polis sıkıyor, polis
Ha polis sıkıyor.
Abi niye ateş
polis polis sıkıyor.
Pardon ben, ben yanlış anladım.
ettiniz ki?
Ben yanlış anladım o zaman. Ben bug'da kaldım. Arkadaşlar biri el atabilir mi? Şu at gibi seksi bir hatun bug'da kaldı.
Dur abi hemen atayım.
Lütfen biri el at.
Abi gelin buradan alacağım sizi, gelin.
Al beni.
Gel beni al.
Gelin gelin atlayın şuraya.
Ya Lemur beni arama Lemur ya. Beni arama artık ya.
Zor Bey gel beni al. Gel, al
Beni beni ezme.
Gel abi.
beni.
Atlayın abi işte gel. Menderes abi nerede?
Bekle geliyorum.
Defol
Oo
Nasıl nasıl geleceğim?
kadın.
abi.
Enter'a mı basacağım?
Menderes abi nerede? Menderes abi de şeyde, evin orada.
Hey, you there?
Menderes abi direkt yardır
Hey, man, y'all ain't the
Abi.
gel.
first person I come to, or
Geliyor.
Bekle lan.
the second,
Ne?
Berhay'a gidiyor.
or the sixth.
Abi
Berhaya'yı al, Berhaya'yı.
But Opportunity's uh, and Opportunity's
Abi bağırmayın.
<laughs> Abi fark etmedim vallahi fark etmedim.
name is L D. Come on over to Benny's Original
Abi bir saniye. Benim karı ne hayırdır burada,
Abi
Motorworks and I'll lay it out
ben diyorum ne
karşıyat bize,
for you.
yapıyor bu? Bak bak bak.
karşıyat bize düşman oldu. Karşıyat bize düşman oldu.
Karşıya indiririz oğlum, alırız paçasını aşağı. Hayırdır ya.
Tamam bir tek bak yatın arkasında jet skiler falan var, oradan savaşabilirsiniz onlarla.
Yatın ada bak, at hırsızları.
Abi o bir şey söyleyeceğim. Bizimkiler ghostluyor olmasın abi, alt kanaldakiler. Altuğ'lar falan.
<laughs>
Bize ateş ediyorlar şu an. Oo
Aynen abi,
Aynen.
öleceğiz. Bir dakika dur.
Altuğ'lar ghostluyor.
Ve ben ölüyorum şu an.
Ben de öldüm.
Niye ben? Niye ben?
Tamam
Şimdi.
Abi uçuyorum.
atlayın yata binin siz. Ben alacağım geleceğim.
Abi uçarak geliyor. Allah!
Dur abi fazla bağırıyor. Abi direkt yata binin, bir şey olmaz. Samet abi neredesin?
Lan Zor Bey bütün gün bağırıyorsun sonra bana bağırıyorsun diyorsun ha.
Beni beni şeyde başlattı abi.
<laughs>
Beni şeyde başlattı.
Kolpaya bak.
Karada başlattı.
Nerede abi? Tamam geliyorum geliyorum abi.
Oh yeah.
Dur helikopter var ileride.
Ana.
Abi
Ha.
Helikopterle.
patlarsın abi, patlarsın. Benim yat patlatır.
Niye lan?
Abi niye niye savaş açtınız? Saklansanıza.
Ben savaş açmadım ki.
Yok Berhay'a git savaş şey yap.
Ben boğuldum oğlum. Ne saçması lan.
Ya siz çıkın çıkın savaş açmayın. Samet abi onu ben süreyim, yat patlatır seni.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Gel o zaman. Dur dur Menderes abi.
Allah!
Samet abi. Samet abi.
Bir şey olmaz, yata talimat ver benim de.
Öyle bir şey yok da şu adam beni sinir etti. Bir dakika ya.
Deşeyim mi? Patlatayım mı?
Oğlum yattan füze atan kim?
Ya dedim ya biz patlatırlar diye ya.
Yatı mı?
Öyle.
Hayır abi yatı değil. İzinsiz kalktığı için, yaklaştığı için patlatacak yat onu. Da bana şu an ateş açıyorlar ve ben öleceğim.
Sen yatta mısınız siz?
Abi bir saniye, ben köpek gibi düşüyorum.
Ya abi.
Lan bu kim? Kalkan kim? Bizden mi?
Of abi. Kıyıya bir toplanın ölenler. Kıyıya bir toplansın.
Kim kalkıyor, bizden mi?
Ya Menderes abi gel gel. Bizden de ya, helikoptere binmeyin patlarsınız.
Abi bir şey söyleyeceğim var ya, şu karşı yattan bize ateş edenler kimse adreslerini istiyorum onların.
Tamam. Ya abi Menderes abi çabuk gel. Samet abi sen de gel.
Neredesin abi?
Bak helikopterdeyim abi. Mini haritada görünüyor mu ya? Evet
Berhaya gel Allah
Geliyorum.
Samet abi.
için ya.
Samet abi sen de gel.
Geliyorum.
Berhaya gel Berhaya.
Abi siz helikopterde bekleyin Berhay'a.
Taşı.
Şey
Allahu Akbar.
Tamam helik...
helikopterde diyorum şeyde yatta.
Abi. Abi helikopteri
Abi ben helikopter
Bin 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 bin.
Abi sıkıyor biri
Abi çabuk bin.
ben e,
Lan Samet!
ya.
gel benim Berhaya.
Abi sıkıyor biri. Bu herifler niye köpek gibi oynuyor onu anlamıyorum
bindim.
A abi
ki ben onlara.
Ya bu savaş abi işte yat olayı bu, çeteyiz biz şu an.
kim var abi yatın üzerinde?
Anladın mı? Bu o yat bizim, soldaki düşman yat. Bu yat benim yat.
O yata ben şimdi bir kerkinirim.
Atlayın abi. Atlayın abi. Atla abi.
Zor Bey ben seni şeye aldım ha.
Direkt suya atla.
Zor Bey ben seni şeye aldım. Ya helikopteri aldım, Berhaya'yı aldım.
Tamam abi direkt.
Ne kadar da güzel helikopterden paraşüt açtım ya.
Samet abi.
Kanka yata yüzüyorum da ee, inşallah yetişene kadar öldürmezler.
Heh, uzakta mı?
Vallahi çok.
Dur dur Menderes abi sen çık, ben Samet abi alıp geleyim.
Dur dur
Tamam tamam ben çıktım ya.
Ya da geldi zaten, geldi geldi.
geldim geldim geldim.
Evet işte meşhur yat.
Evet.
Koruma ateşi aç bana.
Arkada Zor Bey Ayaz yatıyor yani.
Kim abi bu helikopter, sen misin? Ha tamam.
Abi bak çık, sakın çıkmayın, çıkmayın, yat vurmasın. Yerini değiştir ya biraz.
Abi bu benim.
Ah.
Menderes
İn aşağı.
Benim.
İn.
abi, Menderes abi gelin bir gelin.
Adrian.
Tamam.
Abi
Abi gidiyor.
Ya Berkay biri intihar etti.
<laughs> Lan!
Biri intihar etti.
Gidiyor abi.
Davut, Davut.
Efendim efendim.
Suyun ortasında atla. Suyun ortasında atla, olsun bitsin.
Abi helikopter helikopter olmaz.
Atla, atla. Suyun ortasında atla.
Abi benim üzerime atlama bak lütfen.
Abi suyun ortasında diyorum.
Lütfen.
Yakışıklı. Menderes abi.
Yatın üstüne atla. Abi
Efendim?
Menderes abi.
bir yanıma gelir misin?
Bana A K kırk yedi atar mısın?
Hayır.
Davut müthişsin, Davut müthişsin.
Öldüm. Aa yatta başladım.
Bana A K kırk yedi atar mısın? Ama lütfen.
Hayır. <laughs>
Yatta başladım.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama
Bir
Sakin olun.
rica ediyorum.
dakika. Abi öne gitmeyin bak, öleceksiniz. Vuracaklar. Bir arka kısma gelir misiniz?
Yatın içine girdim ben.
Tamam. Bir arka kısma gelin. Samet abi özenle buraya davet ediyorum.
<laughs> Oh yeah.
<laughs>
Jacuzzi falan. Abi kim sıkıyor ya?
Abi jet geldi ya.
Kim sıkıyor acaba?
Ya bak ben siz birbirinize sıkmayın abi.
Aa.
Menderes abi hak etti.
<laughs>
Bakma abi, beni taradı herif ya.
Fahişe.
Beni taradı ama.
Abi.
Öldürmedim seni.
Zor Bey ama beni taradı. Onu almadan gidelim mi lütfen?
Sa- Samet beni alırım. Aa şeyde e, burada do.
Sen ya burada burada abi bir dakika bir dakika. Samet abi şu jacuzziye girer misin? Ama dümdüz ilerle bak. Bir kez.
Hayır, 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 hayır.
Abi rica ediyorum bak, rica ediyorum abi bir kez gel bir. Hayır baş köşeye oturacağım. İyi ben.
Hayır.
Aha.
Abi adam geldi.
Gider misin? Ha, öldür öldür öldür. Binmesin, yata binmesin, yata binmesin. Dur şey.
Bilmiyorum. Şurada suya indi. Şurada gördüm. Şurada şurada. Baktığım yerde.
Nerede nerede?
Suda suya indi.
Ya bıçaklayacağım onu.
Geliyor geliyor geliyor, çıkıyor çıkıyor. Çıkacak. Aldım adamı, aldım aldım.
Ha, öldü, tamam tamam. O sürekli burada.
Canavar canavar. Şimdi Sam- Samet nerede baba?
O burada doğacak büyük ihtimal.
Samet abi gelir mi sizce size? Oha! Ne yapıyorsun
Samet senin var.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Samet abi?
Hak ediyor ama Menderes abi beni öldürme peşinde.
Ya abi.
Adam bir de beni kıçı kırık tabancasıyla öldürüyor. Çüküm gibi.
Ya Zor Bey.
E,
Menderes abi ne yapıyor?
Zor Bey şunlara bir şey der misin Zor Bey?
M- Menderes abi sevmiyor.
Ya abi.
Menderes
Şunlara bir şey de, senin yatın senin kuralların abi.
Ya abi o değil. Adamlar geldi. İlla şey göreceğiz diye. Ya bir gelin.
Hı.
Ben yatın yerini değiştiriyorum ya.
Tamam git yatın yerin. Davut kusura bakma sana bilerek sıkmadım.
biri ateş ediyor.
Sevdiğim için.
Ya abi iki dakika trollemeseniz güzelce şey yapacağım da.
abi adam abi adam yatta yatta.
Abi ne trolü, adam minigunla gelmiş baskına.
Ya abi taramayın diyorum, şey yapıyorsunuz, sahile çekiyorum ya.
Abi şu an bu adam yatta.
İyi Berkay'a güzel avladı. Aa biri daha var.
Abi bende de abi. <laughs> Oha be.
Abi dur, adamlar baskına geldi. Ne yapıyorsunuz siz? Birbirimize düştük, adamlar basıyor bizi.
Nereye gidiyoruz?
Hep Menderes abi, hep senin suçun.
Ya trollemeyin dedim, iki dakika içeri sokacaktım sizi, adamlarla ölmeyecekti. Ölen varsa geride kaldı, onu söyleyeyim ya.
Geçmiş olsun.
İnşallah ben ölmemişimdir abi.
Ben
Hayır o yüzden diyorum abi
Çünkü
de baba.
iki dakika
Beni öldürdü.
en son en
bekleyin diye de.
Beni ben...
son Menderes abi bana takır takır sıkıyordu çünkü.
Samet bak seni delik deşik ederim Samet bak.
Abi almayın şunu yata ya.
Sen auto aim mi kullanıyorsun Samet?
Hayır, gayet de kendi eğilim.
Auto aim yok abi klavyede.
Aa içerideyim.
Ya beni niye öldür?
Ben değilim. Adam saldırıyor.
Ya
Abi bu başka bir adam ya.
Abi minigun var adamda. İnme Samet, inme. İnme.
Öldüm bile abi, çoktan öldüm.
ya
Tam adama ananı yazıyordum da.
ya abi bu bizim senin trolleyen bu şey takipçi, öyle diyeyim sana.
Değil abi, ben de arkadaş olarak ekleyeyim.
Takipçin abi ya yaz yazıyordu biraz önce. Bak işte ya ya kilitliyorum abi.
Bir saniye.
Kilitliyorum abi, kilitliyorum. Bir dakika kilitliyorum sunucudan. Kabul edin.
Aldım adamı kilitleyin.
Abi bak E S C'ye bas, tamam mı?
Tamam.
Bastım.
Online player player adamın ismi ne?
Bastım. Play.
Noki.
Ananı.
Noki.
Tık tıkla üstüne kick'e tıkla.
Ee, no, Noki mi?
Abi senin ben
Noki aynen abi, kick'e tıkla. Sayıca üst, üstünüz.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya senin var ya ama.
Bu benim takipçim falan değil.
Nasıl kickliyoruz abi? Options'tan mı?
E S C'ye bas abi.
Tamam.
Sonra şey online play
Nokia'ya geldim.
Tam kilitledim.
online player üstüne enter'a bas, sonra şey kick.
Tamam, kick, kick yazdım abi.
kilitlenmiyor, kilitlenmiyor adam.
Ya abi o herkes şey yapınca kicklenir.
Ha. Nereden kilitliyoruz abi şimdi söyle hemen.
Ya işte ondan bahsediyorum.
Abi beni başka yerde spawn etti ya.
Online.
Allah Allah.
Ya doğru dursun harbiden bak, kayıt mayıt dinlemeyeceğim. Kapatır şey yaparım, anasına bacısına indiririm ben bunun ya. Köpek gibi oynuyor herif, düzgün oynasana lan, işin ne senin burada? Bir de hileye mileye çattıysak on numara abi. Bu herif benim takipçim falan olamaz ya.
Hayır ya, bu takipçi abi beni arkadaş ekledi falan ya.
Engelli abi. Hatta adını versen bana.
Ha bak kick yedi, gördün mü? Left çekti. Tamam.
Bir saniye.
Oha oha oha, helikoptere ne oldu?
Zor Bey sen bana
Of Samet Menderes abi neredeydi, ben bana onu şey.
Yüzerek geleceğim ben.
sen bana bu
Ben yatı görüyorum.
Dur dur yok, helikopterle geliyorum abi.
Kanka ben, ben şeydeyim hemen ya. Tam
Hayır abi yat tam geliyorum. Ya vallahi sinir oldum da.
yok yok. Şuradayım bak söylüyorum. Yatın tam solundan dümdüz gel, kayalıklardayım.
Zor Bey.
Efendim abi.
Zor Bey sen bana şu gerizekalının bir kullanıcı adını falan versene abi.
Yok kick yedi, gelemez zaten. Lucky bilmem ne. Menderes abi gel, geldim yanına.
Abi şey yap o zaman. Sen de engelle, ben o yüzden zaten her önüme gelen isteği kabul etmiyorum.
Beyler aa, biz niye içeri giremiyor?
Şey ben, ben geleceğim, içeri alacağım. İçeride efsane şeyler var. Ya onları bir gösterelim.
Ya ben ben gördüm de.
Ama beni jacuzziye bindiremeyeceksiniz abi, onu söyleyeyim.
Ya abi.
Abi gel şey bibi.
<laughs>
Gel bir kere ya.
Abi F P S'e nasıl geçiyor?
V'ye bas abi.
Ne? V mi?
Aha.
Ben burada oturacağım yani abi, jacuzziye gelmem otomatik.
Oo, şampanya, plazma ekran. Allah'ım sana geliyorum.
Dur o bak helikopter pistindeki kimse dikkat et.
Ne oldu Berha'ya?
Şey ya öyle. <laughs>
Ya biri gelirse direkt yatın yerini değiştireceğim, rahatsız etmesin.
Abi
Abi biz sensiz şey yapamıyoruz mu?
Uh.
İçeri giremiyoruz mu?
Yok şimdi ya ben izin vereceğim, hepiniz girip çıkabileceksiniz.
Bak bak. Ha yok, Menderes abiymiş bu ya.
Lan ben ben sakin ol.
Berha'ya o, Berha'ya.
Yok yok, Menderes abiymiş. Ben ilk, ilk defa diyorum.
Sa- Sam Samet'i ben de e, kırmızı gösteriyor.
Hepinizi alıyorum
Bende kimi kırmızı
Çünkü seni çok
içeri.
gösteriyor?
öldürdü.
Girdiniz mi içeriye?
Evet Zor Bey intiv uh, you jat.
Evet, giriyor.
Tamam şimdi çık yapabilirim.
İstemeden sok. Yalnız sen bizi yatına atmış gibi oldun Zor Bey. Bak şu an kameraya bakışlarımı görürsün videoda.
Dur dur bir dakika abi şimdi.
Şu an bu bakışlarımı görmen lazım yani.
Dur dur. Menderes abi özel istek getireyim.
Hadi ben gidiyorum.
Samet abi yoksa, Samet abi yoksa sanki başka başka şey yok.
Ne?
Samet abiye mi kaldı?
Oo yatağa gel gel
Ben varım,
Ha.
gel.
ben varım Zor Bey'im.
Yok yok o anlamda değil. Tek hatun Samet abi ya.
Ha.
Ya Menderes abi de kaşar sayılır zaten, onu şey yapma ya.
Baksana, bak seksiliğimi izle.
Şey üst kata çıkın abi Samet abi.
Seksiliğime bak bebeğim.
Gider misin?
Samet abi üst...
Ve bana beni istediğini söyle Samet. Buraya gel.
Gider misin? Gider misin?
<laughs>
<laughs> Nereye gittin? Kaçma. Benim olacaksın.
Samet abi.
Ya da kara toprağın.
Şey Menderes abi.
Berha'ya.
Üst kata çıkın. Bir üst kata çıkın. Üst katta güzel
Efendim abi.
Berha'ya.
şeyler var.
Zor Bey.
Efendim.
Bunu götürürüz biz
Abi ben erkeğim.
Bak
bugün çıtır.
Abi ben, ben senin için ben senin için bir şey getiriyorum, sen merak etme.
şey yapalım. Menderes abi içirelim içirelim. Böbrekleri alalım abi. Bak böbrekler falan on numara.
Bebeğim, bebeğim. Bir saniye bak bakar mısınız hanımefendi?
Heh, ne ne?
Bir dakika, sesini sesini kız gibi yapar mısın? Şurada role play yapıyoruz.
Tamam.
Tamam o zaman role play. Ne var kardeş, harbi birine bak.
Hayır, kız gibi yap. Tro, tro, tro gibi yapma.
Ne oluyor lan?
Ölüye mi baktın?
Ne oluyor?
Bak bak Buğra işte geldi bak.
Çok mu belli?
Bak Buğra diye başka bir.
Hapsediyorlar lan. Kim abi bu?
Ee, Sametçim.
Bir saniye, bu kim? Bu sefer bu kim? Bu, bu oynayan kim?
Dur dur hayır abi hiç gerek yok. E S C basıyoruz gene kilitliyoruz.
Samet, yemin ediyorum popişin çok güzel.
Bu kadar basit.
Ee, tam da iki bacak ayrımı noktasında tam bir üçgen mevcut.
Tamam abi. Teşekkür ederim. Te- teşekkür ederim.
Oraya temasta bulunmak
Sağ ol.
Şey Samet abi.
istiyorum.
Hayır. Efendim abi.
Samet abi biraz önceki gibi gene E S C'ye bas online direkt kickleyiverelim.
Abi bu
Abi ismi ne?
Zaten
herifler bende arkadaş olarak ekli değil. Niye bu gerizekalı veletler bizi buluyor?
ya bizde de değil denk geliyor abi. Buğra diye birisi işte direkt kick abi save.
Ya kickleyemiyorum, beş dakika sonra kick geliyor.
Aynen. Neyse içeri içeriye giremiyor zaten.
Aa neyse kickleriz o zaman.
İçeri giremiyor ve Menderes abi sana özel bir şey geliyor.
Menderes abi aynen beni sal. Beni sal. Beni ne yapacaksın? Al. Al sana aldım.
Abi yatı abi yatı patlatıyor ya.
Woohoo! Gel bebeğim. Gel bebeğim.
Yat, yat, yat patlıyor mu ki?
<laughs> Menderes abi.
Hepiniz gidin abi. Hepi çekilin gidin abi.
Abi şey abi şey Samet abi.
Ben hatunumu buldum ya. Bebeğim.
Samet abi.
Oh yeah.
You should let me dance for you.
Efendim.
Ben ee, çıkıyorum, siz buradasınız.
Abi ben şu an seksi danstayım abi.
Abi siz alt katta durun, çıkmayın ölürsünüz. Ben bir yatın canı gidiyorum diye bakacağım hani ateş ettiğinde falan.
Abi şu an erotizmin dibine vuruyorum abi.
Abi herif gerizekalı falan herhalde ya.
Yok direkt yerini değiştireceğim, olacak bitecek ya.
Oh yeah. Oh <laughs>
<laughs> Menderes abi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh yeah.
Menenjitli herhalde.
Oh yeah. O benim için oyna bebeğim.
Ya abi sorun değil de
Benim için oyna bebeğim.
<laughs> Ah ah.
<laughs> Benim
Herkes Menderes
Menenjitli hıyar ya.
için.
olmak ister.
Benim için bebeğim.
Abi orada neler dönüyor? Biz Berhaya ile edepli bir aile olduğumuz için kaçtık oradan.
<laughs> Yes.
Değil mi Berhaya?
Oh yeah.
Aha.
İşte bu.
Ben burada bir şeyler buldum. Silah milah geldi.
İşte bu. Yeter. Hmm.
yatın canı yok ya, sıkıntı değil.
Biz Berhaya ile manzara izliyoruz abi.
You up for another dance?
Bir şey söyleyeceğim abi.
Hı.
Ha.
Berhaya ile manzara izliyoruz.
Dur dur abi size, size dur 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 bir şey göstereceğim.
Bir şey soracağım.
Fine.
Ee,
I'll be here all night.
Aha Berha'ya çıktı.
e, bir şey soracağım Zor Bey.
Efendim abi.
Bu karı tro mu?
You wanna dance, baby?
Yok. Yaşlı biraz.
Birader ses tonundan ben hayır etmedim. Şu an e, çüküm içine geri kaçtı.
Yok yok. Beni görebiliyor musunuz? Bira içenler beni görebiliyor mu şu an?
Bira mı içiyorsun?
Hayır.
Ya bira tezgahına gelsenize. Kadın var yani başta.
Ha bizim seksi hatunu mu diyorsun?
User disconnected from your channel.
Evet, Berhaya düştü abi.
He onu...
Hello, sir.
Aynen.
Aynen.
Oo, bira mı içiyorsunuz?
Abi camda beni görebiliyor musunuz şu an?
Abi ben şu an abi görüyorum.
Görüyoruz.
Ben görünüyor mu? Vay bak detayı yapmışlar.
Evet.
Onu, onu çok merak ediyorum.
Oh, bir tane şat vurdum abi. Gel buraya bak, ben daha demişim kızla dans ettim, sıra sende Samet.
Can I grind on your lap, baby?
<laughs> Şimdi de Davut dans ediyor.
Hayır.
<laughs> Davut sen de az kirli çıkı değilsin ha.
Hayır.
Sometimes I feel I
<laughs>
Abi
Heh bir de yanımıza
just talk to myself.
Davut zaten.
geldi. Bir de yanımıza geldi.
Barmene yürüyemiyoruz mu ya?
Kim yanımıza geldi abi?
Want more?
Ya giremez giremez de.
User joined your channel.
Abi barmene yürümek istiyorum.
Okay, I'll check with you later.
Berhayacığım ne oldu kardeşim?
Her zamanki aynı.
You have a
Saçma
Kikledi mi?
seksen.
sapan gidiyor.
uh, sea legs, no?
Aynen.
Şey e, muhtemelen başka e, bir bazı dosyaları e, sıkıntılı indirmiş olabilir, ondan olabilir.
Olsun, gelirsin geri.
Adam dur dur.
Abi.
Adam jetini indirdi. Jetini patlatıyorum şu an. Tamam, sıkıntı yok.
Bir saniye abi, ben de adam akıllı bir silahımı
Abi.
Abi
Kafam güzel ulan.
aldım.
şey dur dur Samet. Samet abi şey pasif moda geç. Pasif moda geç.
Nerede?
Pasif moda geç. Ben bunun jet
Neredeler?
Nasıl geçiliyor?
dur dur bunun jetini patlatıyorum ben.
Neredeler?
Nasıl geçiliyor pasif moda?
Hepsini getirin bana.
M'ye bas abi, M'ye bas. Orada enable bilmem ne der. Pasif mod der aşağı indiğinde.
Abi indireceğim hepsini, dur.
Walk style'ın altında.
Kafam güzel. Dünya güzel, sen güzelsin Samet. Gel buraya.
Abi pasif moda falan geçilmiyor.
Geçer abi. Abi burada geçemiyor olabilirsin. Yat olduğu için. De ben onun jetini patlattım.
Samet gel buraya, benim olacaksın ya da kara toprağın.
Menderes abi düştü.
Abi şu bebe menenjitli mi? Burada ne arıyor acaba? Helikopteri falan aldı. Sıkıntılı sanırsam ya.
Ya alsın abi, sıkıntı değil.
Ana bu Buğra ne?
Samet.
Kardeş Türk müydün pardon falan dedi herif ya.
Sık sık. Benim üç saniyem var daha.
Abi bende e,
Helal lan, helal lan Davut. Güzel attın roketi.
bende session
Aa kitlen.
gitti.
Oh be.
Oho, patlattı. Helal olsun.
Helal Davut. Davut kahramanımsın.
Abi şu jacuzziye bir kere gir ya.
Hayır.
Abi kimse yok bak hadi. <laughs>
Hayır.
Hop yanlış yanlış hareket.
O da G T A'daki
Dur yanlış hareket.
Bak Davut.
bence tek sorun şu. Bazen kendi kendine session gidiyor ya.
Aa.
Bence tek sorun bu ya. Ne diyorsunuz?
Aa. Davut hiç tasrif etmiyorum seni. Aha bak bu bir de left dedi, güzel. Bu server bizim ulen.
Aynen. Gel gel Samet abi, sana bir şey göstereceğim.
Menderes abi beni eklesene şeyden, Rockstar'dan.
Bu kim lan?
Ekleyeceğim kanka.
Bu kim oğlum?
Da ben nasıl oluyor bil- bilmiyorum
Kim o kim?
<laughs> Berhaya'nın karaktere bakın abi, çabuk gelin abi abi.
tam olarak.
Neredesin?
Aa Menderes abi de çıktı.
Abi.
Kanka benim ne oldu biliyor musun? Session gitti ya ondan.
Abi bak önüm, önümde var değil mi şey?
Şu an join ediyorum tekrar.
Berhaya.
Bu Berhaya değil ki.
Tam bu Berhaya'nın karakteri ama işte. Çıktığı için böyle oluyor. N P C haline dönüyor. Ve öldü.
Men Samet abi, Samet abi.
Abi şuraya gel işte ya.
Gel buraya gel.
No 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 no.
Peki abi buraya gel o zaman. Nasıl olmuş? Abi aşağı gelsen en aşağı. Türk bayrağı falan var yani.
Abi acayip güzel ya bu.
Nasıl olmuş? Yazı nasıl? Tam benlik değil mi?
Çok güzel. Ben birazcık jet'e biniyorum. Şeye biniyorum, jet ski.
Tamam. Jet ski'ye binsen.
Aa, aa sıkıyorlar.
Abi sıkma sıkma sıkma. Samet abi sıkma. Samet abi. Samet abi.
Sebep?
Ya Samet abi niye sıktın?
Dur dur.
Sebep?
Samet abi.
Sapıklara karşı alerjim var Davut.
Samet abi. Samet abi.
Ha.
Sakın inme yat.
Abi kenar
Yattan sakın inme. Yattan sakın. Yattan sakın inme.
Niye?
Abi.
Yattan sakın inme.
Kimse yokken jacuzziye gireyim.
Abi beni karada başlattı. Beni karada başlattı.
Oo abi beyaz beyaz bikiniler falan. Oo, bunu görmen lazımdı ya Zor Bey. Ama göremedim.
Lan bekleyin.
Abi çaktırma.
Hayır.
Hey guy, who can kill me?
Biz Zor Bey'le müstakbel eşimle dört evi yatı falan var adamın.
beş abi, beş oldu.
Beş evim mi oldu?
Aynen, beşinci evi de göstereceğim sana.
Oho! Tamam tamam.
<laughs> O da efsane. O da yeni yamayla gelen bir şey.
Abi nereye gittiniz? Abi.
Zor Bey'le biz e, sevgilimle kafa kafaya bir tatil yapmak istedik. Öyle değil mi e, Zor Beyciğim?
Evet abi.
Eyvallah dostum.
<laughs>
Eyvallah olsun abi.
Abi beş ev dedi, yat dedi. Daha ne lan? Daha kime şey yapacağım? Gel bir
Aynen daha
Oo.
jacuzziye girelim.
kime kimi sövüşleyeceksin daha?
Aynen. Gel bir jacuzziye girelim. Hayatımın anlamı.
Vay fahiş insana bak sen.
Silah. <laughs> Silah bak. Silah. Oha oha oha.
Şeyi olanın dini olmazmış.
Oha.
Öyle bir laf var.
Oha görme görmeniz lazım oha.
Abi.
<laughs> Zor Bey kafayı yedi böyle. Kafayı suya sokup sokup çıkarıyor herif.
<laughs> Oha.
Abi.
Kanka
Gel otur abi.
Zor Bey. Zor Bey
Abi
e, Zor Bey bir şey
gelin.
direkt, direkt otur.
soracağım.
<laughs>
Zor Bey bir şey soracağım.
Efendim abi.
Ee, mesela şu an ben bambaşka yerdeyim. Bana invite atsan senin oraya gelebilir miyim direkt?
Hayır.
Hayır. <laughs> Gel gel.
Fahiş ya.
Abi mis mis. Aa.
<laughs> Oha, kolları da buraya uzattı kenara.
Ya siz ciddi misiniz ya?
Aa. <laughs>
<laughs> Abi görme.
Samet.
Bunları hiçbiri göremiyor.
Samet. Samet dans edecek misin kucağımda?
Hayır.
<laughs>
Keşke öyle bir seçenek olsa.
O gelir be abi gelir, niye gelmesin?
Gelir abi on. <laughs> Bu geldiyse.
Oo, kendini yıkıyor Samet abi. De Samet abi yüzünü biraz yaşlı yapmışsın ya.
Tabii canım tabii. Karakteri mi?
Ha, sana bikini almaya gidelim mi?
Olur.
Sen ağzına sıçayım ben.
Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim.
<laughs> Diğerlerine göstermedim abi.
<laughs> Abi gel.
Karakter benim değil mi oğlum? <laughs>
<laughs> Bir de dur dur yerimizi gizleyeyim mi?
Gizle gizle.
Hayır.
Lan, lan yeter yeter almaz öyle.
Durun.
Aa.
<laughs>
Ya abi bu iş çocuğa kadar gidecek Allah için.
<laughs> Kıskanmayın
Bana invite
Kabul edin.
abi.
atsana Zor Bey.
Abi invite de olmuyor. Gelmeniz lazım.
Hayır onu demiyorum. Partiyi al. Aa buradaymış tamam.
He.
Aha off the radar oldu. Bir de radarda da gözükmüyor.
Şimdi en yakın bikini alabileceğim.
Yok yok görüyorum ya.
Ben de görüyorum.
Şey yatını görüyorum ben Zor Bey'in.
Aynen. Ben de.
Biz yatta değiliz ki.
Tamam yat, yatına gidiyorum ben senin.
Menderes abi beni eklesene.
Kardeşim sen ekle beni. Ben şu an yoldayım. Sen işsiz olan sensin şu an.
Tamam, işsiz olan benim. Ee, söyle ismin ne?
Mendo alt çizgi bin dokuz yüz yirmi beş.
Ben de o.
Abi ben sana şey attım, davet attım, sen beni eklemedin.
Abi Zor Bey is off the radar dedi. Neden?
<laughs> Yerimizi bilemeyecek.
<laughs>
Zor Bey, ben de off the radar yapayım.
Vallahi ben
Ekledim abi. Kabul et.
ben sizin şeye gidiyorum.
Niye piçlik yapıyorsun?
Kabul et.
Niye piçlik yapıyorsun?
Kabul et. Kabul et. Kabul et.
Bikini giymeye gidiyorlar.
Biz sevgilimle takılacağız.
Ay çok kıskandık.
Ah. Keşke arkaya binseydin Sametciğim. Tamam.
Niye? Sametçim mi?
Arkada şey var.
Oha gidiyor abi, gidiyor gidiyor gidiyor.
<laughs>
Gidiyor, bay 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 abi, adam adam git adam göz dikti yani, bay bay abi.
Atladı.
Öleceğim, çok pis öleceğim.
Atladı. Aa, atladı.
Aa, biraz sert düştüm galiba.
<laughs> Şey Samet abi arkada da şarap falan varmış da. Önlere sığabilir değil.
Sametçim falan abi, aman diyeyim, aman aman.
<laughs> Gel atla abi gel.
Aman göt tehlikede. Berkay'a en ahlaklıları sensin abi, gelir misin?
Berhaya mı?
Abi gel. Gel
Evet.
Berhaya mı?
abi bikini. Gel abi bikini bikini gel abi gel ben ısmarlıyorum.
Hayır yok bikini bikini, no bikini. Abi adam bikini alacağım dedi diye
<laughs>
Azıcık ellettirsen sanki bir şey olacak Samet ha sen de.
Zor Bey'in hareketlere bak. Yok.
Abi cidden sana kıyafet ayarlayak.
Sanki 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 mezara götüreceksin.
Samet abi cidden sana kıyafet ayarlayak. Daha standart
Malları
Ben süreceğim,
kıyafetler.
mühürlü.
ben süreyim, ben süreyim. Sal da ben süreyim.
Değil mi? Değil mi Davut?
Aynen.
Sanki mezara götürecek memiklerini.
Aynen abi.
Evet. Mezara götüreceğim abi.
Abi off the radar yapabilir misin? Abi!
Abi off the radar yapma ya.
Abi helikopterde biri var, o kim?
Nasıl yapacağım söyle.
Ya, ya Zor Bey
Telefonu aç, telefonu aç, Lester'ı ara.
Açtım.
cıvıtma Zor Bey.
Evet.
Lester'ı ara, orada off the radar var abi.
Abi helikopterde biri var, o kim?
Zor Bey cıvıtma.
Abi, abi ben yap ben yapamam. Benim aklımda oldu da şu an Samet abi ağaçlara sürüyor.
Lan şu helikopterli kim?
Samet abi.
Beni al.
Lester. Aradım abi Lester'ı.
Gel beni al.
Aradım abi Lester'ı. Stealth takılacağız Pump. Sorry. Arıyorum abi, açmıyor.
<laughs> Açmıyorsa ha.
Ha? Açtı.
Off the radar var orada işte.
Dönme. Allah aşkına.
Aa, off the radar çıkmadı.
Görev level yetmedi. Neyse aşağı in de abi kıyafet bakalım aşağı.
Abi nerelerden gidiyorum?
Arkadan biri takip ediyor bizi.
Nerelerden gidiyorum ben ya?
Bekle sen helikopterle devam et, yavaş yavaş in. Ben onu halledeceğim.
<laughs> Tamam abi.